Nazlım Mutfağa hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kahvaltılık kıyma kavuracağım inşallah. Kahvaltıda sabah ekmeğimizi batırıp yemek için domatesli, soslu, biberli kıyma kavuracağım inşallah. Burada üç yüz gramdan fazla, yarım kiloya yakın, o aralarda tam ölçmedim yani kıymam var arkadaşlar. İki tane de soğanım var. Küçük küçük kıydım onları da. Soğanlarımı da. Evet arkadaşlar, kıymalarım kavruluyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bu kıymamı makarnamın üstünde kahvaltıda içine yumurta kırıp yani her türlü tüketebiliyorsunuz. Çok güzel, çok lezzetli bir yemek olarak bile ekmek arası yapıp yiyebilirsiniz acıktığınız zaman. Artık nerede kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Ben biraz sonra makarna yapacağım, mantı yapacağım inşallah. Onu da sizlere göstereceğim. Mantımın üzerine kullanacağım bu kıymamın yarısını. Yarısını da saklama kabıma alacağım ve kahvaltılık için ayıracağım inşallah. Şimdi üzerine böyle bir yemek kaşığı kadar kavrulduktan sonra güzelce bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğim arkadaşlar. Tereyağıyla da böyle soteleyeceğim güzelce. Yanımda torunum var arkadaşlar. Torunumla ilgilendiğim için biraz zor oluyor tabii ki çekim yapmak. Küçük torunum var iki yaşında, ona bakıyorum arkadaşlar. Annesi babası çalıştığı için. Allah herkese nasip etsin inşallah. Çok seviyorum, çok tatlı. Herkesin evlatlarını Rabbim korusun. Hayırlı evlatlardan eylesin inşallah.
Kıymalarım böyle kavrulduktan sonra önce soğanımla kıymamı güzelce kavurdum arkadaşlar. üç yemek kaşığı şundan e, sıvı yağ koydum. Soğan, iki tane soğan. Yarım kiloya yakında kıyma var herhalde burada, ölçmediğim için bilemeyeceğim. Dondurucumdan çıkarttım ben. Şimdi biberlerimi ekleyeceğim arkadaşlar. Bir tane iri kapya biberim var. altı yedi tane de yeşil biber kıydım ince ince. Evet babaanneciğim. Ne oldu bir tanem, ne oldu? Aa, tamam. Tamam babaanneciğim. Mama yapıyorum sana, sana mama yapıyorum babaanneciğim. O dursun, o dursun. Şimdi iki tane de rende, rendelemiş olduğum domateslerim var arkadaşlar. Onları da üzerine ekleyeceğim. Baharat olarak da bir tatlı kaşığı kekik, pul biber ve karabiberim var arkadaşlar. Birazcık da tuz ekleyeceğim. Böyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyeceğim. Ve kıymalarımı bütün sebzelerimle kavuracağım inşallah. Son olarak da burada bir yemek kaşığı biberle domates salçam var karışık arkadaşlar. Biberle domates salçamı karıştırdım güzelce.
Her zaman her öğünde yenilecek çok lezzetli bir kıyma arkadaşlar. Kıyma tarifi. Üzerine yumurta kırın, melemen yapın. Ekmek arası yapın. Evet arkadaşlar, şimdi salçamın altı dibinde kalanı da sıcak suyla karıştırdım. Onu da ekliyorum. Karabiber çok yakışıyor arkadaşlar bu kıymaya. Eğer acı yeme sorununuz yoksa fazla ekleyebilirsiniz. Ben çocuk olduğu için atamıyorum fazla. Şimdi kaynatmış olduğum suyumdan ekleyeceğim biraz. Bu şekilde tadını tuzunu ayarladıktan sonra altını kısacağım. Güzelce malzemelerimin içinde pişmesini bekleyeceğim inşallah. Tamam, bu kadar su yeterli. Biberlerim, sebzelerim güzelce pişecek içinde. Yumuşayacak. Ondan sonra da sosumuz hazır inşallah. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Ben biraz sonra mantı yapacağım. Onun üzerine yarısını da kahvaltı için ayıracağım. Evet arkadaşlar, altını kapatıyorum, ağzını kapatıyorum şimdi. Ocağımın altını da kısacağım. Kısık ateşte bu şekilde pişmesini bekleyeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, kıymalı sosum pişti. Gördüğünüz gibi altını kapattım ben. Çok güzel oldu. İster yemek olarak yiyin, isterseniz arkadaşlar makarnanızda, kahvaltınızda, ara öğünlerinizde istediğiniz yerde tüketebilirsiniz. Çok lezzetli.
Çok lezzetli, çok güzel. Görünüşü de süper. Bazı bölgelerde zaten bunu yemek olarak da tüketiyorlar arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorlar ve yemek olarak da yiyorlar. Bakın arkadaşlar. Mis gibi kokularını içeriği sardı yani. O kadar güzel bir kokusu var şu anda. Ekmeğimizin arasına koyup hemen yiyebiliriz yani o şekilde. Çok güzel. Yapanların, yiyenlerin ellerine sağlık arkadaşlar. Yaparsınız, denersiniz. Hepinize afiyet, şifa olsun. Başka bir çekimimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.